Merhaba. Bugün yine on milimetrelik e, şişlerim ve kalın ipimle beraber e, düz örgüyü göstereceğim. Aslında düz örgü için ters örgüyü de bilmemiz gerekiyor. E, öncelikle ben on beş tane ilmek atacağım. Evet, atıyorum. bir, iki, üç, böyle on beş tane ilmek atacağım. Evet, on beş tane ilmeğimizi attık. Şimdi, e, bu şekilde başlıyoruz. E, iki ilmek olan taraftan alacağız. Oradan çapraz bir giriş yapıyoruz öncelikle. Bakın bu şekilde. Daha sonra üzerinden ipimiz arkada kalıyor kesinlikle. Daha sonra üzerinden tekrar gösteriyorum. Buradan çapraz bir şekilde giriyoruz. Üzerinden ip atıyoruz ve o ipi o aralıktan çıkartıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapacağız. İlmek olan taraftan sokuyoruz, e, şişimizi. Çapraz bir şekilde diğer taraftan çıkarıyoruz. Şimdi bir daha gösteriyorum. Çapraz bir şekilde diğer taraftan çıkarıp üstüne ipimizi atıyoruz ve ipimizi o aradan çıkarıyoruz. Bu düz örgümüzün başlangıcı, ilk sırası diyebiliriz. Tekrar gösteriyorum. O taraftan değil. Evet, iki ilmek arasından diye düşünebilirsiniz. Oradan çapraz bir şekilde arkaya çıkartıyoruz. Arkada olan ipimizi şişimizin üzerine doluyoruz ve sonra çıkarıyoruz. Bu şekilde. Evet, aslında gayet kolay. Sadece nereden girip nereden çıkaracağımızı, ipimizin nerede olacağını bilmemiz yeterli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum. Bu ilmeklerin olduğu taraftan şişimizi sokuyoruz ve üzerine ipimizi dolayıp çıkartıyoruz bu şekilde. Evet, bu kadar. Ee, ipimizi doladıktan sonra o aradan çıkarıyoruz. Bu kadar. Ee, sonrasında bu sıramız bittikten sonra diğer tarafında ters örgü yapacağız. Modelimizin çıkması için e, önce düz sonra ters örmemiz gerekiyor. Tekrar alıyoruz. Yani ilmeği arka tarafından diye düşünebilirsiniz. Arka tarafından şişimizi sokuyoruz. Üzerinden İpimizi dolandırıp alttaki aradan çıkartıyoruz. Şimdi ilk sıramızı böyle ördük. Arkamızda, arkası yani ikinci sıraya geçtiğimizde e, burada ters örgü yapacağız. Ters örgüde de ipimiz önde, ön tarafta kalıyor ve direkt önden yani e, diğer ilmeklere doğru sokacağız ipimizi. Diğer, diğerinde ilmeklerin tarafından şişimizi sokuyorduk. Burada öyle bir şey yok. Direkt gelişine başlangıç tarafından diyebiliriz hatta. Oradan şişimizi sokuyoruz. Üzerine ipimizi dolayıp tekrar o aradan çıkarıyoruz. Aslında örmek üzerine ip koyarak birbirine bağlamak muhabbeti bence. Evet, bu kadar. Burayı da bu şekilde yapıyoruz. Sonra tekrar yapacağız. Bundan sonrasında aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Bir sıra dediğim gibi düz örgü yapıyoruz. Bir sıra ters örgü yapıyoruz. Tamamında düz örgü modeli çıkması için. Evet. Düz örgümüz bu şekilde hazır. Tekrar gösteriyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.